Merhabalar, İngiltere'den sevgiler ve selamlar gönderiyorum. Ben Eda Hardy, yirmi beş senenin üstündedir İngiltere'de yaşıyorum. E F T ve N L P Master Practitioner uygulayıcısı ve E F T eğitmeniyim. Aynı zamanda da Reiki Master'ım. Bu videoyu özellikle çok sevdiğim bir arkadaşım için yapmak istedim. Kendisi geçen günlerde arkadaş çok se-, çok sevdiği, değer verdiği eşini kaybetti ve çok zor durumda şu anda kendisi. Ona yardımcı olmak istedim. Onun gibi, onun gibi aynı durumda olan insanlara yardımcı olmak istedim. Şu anda koronavirüs virüsü yüzünden biliyorsunuz insanlar çok zor durumdalar, çok fazla korku ve stres var ve sevdiklerimizi de kaybedebiliyoruz. Bazı sevdiklerimiz hatta hastanede. Onlar için bu videoyu çekmek istedim. Umarım bir faydası olur. Daha önce E F T yapmadıysanız da hiç önemli değil. Ben size göstereceğim noktalarını, nelerin üzerine konsantre olmamız gerektiğini bu videoda yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. İlk başta noktalarla. Burası E F T noktalarımızın birisi. Bildiğiniz gibi, belki bildiğiniz gibi E F T e, meridyen noktalarını kullanıyor. Akupunktürde olduğu gibi. E, bu iğneler yerine biz bu şekilde vurarak onları stimüle ediyoruz. Onları açıyoruz bu noktalarımızı. O yüzden bir bakıma böyle birazcık e, etkisi olacak şekilde vurursanız sizin için daha iyi olur. Yavaş yavaş vurmayın. Bazı insanlar çok yavaş vuruyor. Benim yaptığım gibi şu kafanıza şöyle hatta duyabileceğiniz şekilde yapın ki o iğnelerin yaptığı etkisi olsun. Ve bunu sadece videoyu seyrederek de olmuyor. Mutlaka yapmanız gerekiyor bundan faydalanmanız için. Bu noktalarımızdan bir tanesi. Burada noktamız var. Tam bu tırnağımızın kenarında şu şekilde noktalarımız var. Şu bilek bölümlerini yapabiliyorsunuz. Kolumuzun altında, kafamızın üstünde. Yüzdeki noktalara girmeyeceğim. Şu anda koronavirüs virüsü olduğu için e, bu bölümleri kullanmayalım diye düşünüyorum. O şekilde zaten tavsiye ediyorlar. Hemen başlayalım istiyorsanız. İlk başta şöyle bir derin nefes alın. Şöyle kendinize bir bakın. Vücudunuzda bir odaklanın. Neler hissettiğinizi farkına varın. Nasıl bir his hissediyorsunuz? Kaybettiğiniz insan üzerine konsantre olun istiyorsanız. Nasıl hissediyorsunuz? Bir üzüntü mü var? Bir bilmiyorum sinirlilik mi var? Ne hissediyorsanız ona konsantre olun. Hatta buna bir numara bile verelim. Nerede hissettiğinize bakın. Mesela ben diyorum ki şu anda kendimi arkadaşımın yerine koyuyorum ve diyorum ki şu anda ten üzerinden ten hissediyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum, çok üzgün hissediyorum. Ve bu hissettiğimi göğüs kısmında hissediyorum. Hatta biraz da kafam, kafamın etrafında da var. Ama ilk başta göğsüme konsantre olacağım. Siz de o şekilde yapın. Şöyle kendinize bir odaklanın. Bir bakın bakalım nerede hissediyorsunuz bu duyguları ve duyguya Ka- konsantre olun. Ne olduğunu fark edin. Şimdi başlıyorum. Ee, siz de benim arkamdan tekrar edin lütfen. Şu anda çok fazla üzüntü yaşasam da ben bu üzüntülerimi olduğu gibi kabul ediyorum. Ben şu anda çok fazla üzüntü yaşasam da bu üzüntülerimi olduğu gibi kabul etmeye açığım. Ben şu anda çok fazla üzüntü yaşasam da bu üzüntülerimi üstünden gelmeye hazırım. Göğsümde çok fazla üzüntüm var. Çok üzülüyorum. Arkamdan tekrar etmeye devam edin. Yüksek sesle lütfen. Kendimi çok üzgün hissediyorum. Bunun üstesinden gelebileceğimi zannetmiyorum. Yol arkadaşımı kaybettim. Eşimi kaybettim. Kimi kaybettiyseniz onu söyleyebilirsiniz. Bu şekilde yaşayabileceğimi zannetmiyorum. Hayat çok zor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Yardıma ihtiyacım var. Hatta yaşamak bile istemiyorum artık. Hiçbir şeyin anlamı yok gibi geliyor. Ben bunları kaldıramıyorum. Böyle bir şey insan nasıl kaldırabilir? En sevdiğim yakınımı, arkadaşımı kaybettim. Üzüntümü kimse anlayamaz. Bu üzüntüyle yaşayabileceğimi zannetmiyorum. Göğsümde çok fazla ağrı var. Siz de konsantre olun. Neresi, vücudunuzun neresinde ne hissediyorsanız onu tekrar edebilirsiniz şu şekilde. Nerede ağrı varsa. Göğsümde çok fazla üzüntü var mesela. Ne varsa onu söyleyin. Kafamın etrafında çok üzüntü hissediyorum. O bölgeye konsantre olun. Nef-, derin derin nefes almanıza devam edin. Şu anda çok zorluk çekiyorum ve ben bunların hiçbirini hak etmediğimi gayet iyi biliyorum. Bu duruma teslim olmakta çok zorluk çekiyorum. Nefes almakta çok zorluk çekiyorum. Uyuyamıyorum, uykularım kaçıyor. Devamlı panik içinde yaşıyorum. Bu şekilde yaşayabileceğimi hiç zannetmiyorum. Her şeye rağmen iyileşme olasılığına açığım. Çok korkularım, çok streslerim var. Göğsümdeki ağrı çok fazla, buna katlanamıyorum.
Kendimi bu kadar kuvvetli hissetmiyorum. Huzur içinde olmayı çok ama çok özledim. Keşke o geri gelebilse. Keşke onunla bir kere daha konuşabilsem. Ona bir kere daha sarılabilsem. Bunun için neler vermezdim. <coughs> Ha, bu arada aklınızda bulunsun, bu iyi oldu öksürmem. Eğer böyle bir esneme, eksür, öksürme veya bir titreme oluyorsa çok normal. Bu enerjilerimizin e, açığa çıktığını, onları bıraktığımızı gösterir. O yüzden devam edebilirsiniz yani. Bu iyiye e, örnektir. Hala kendimi çok iyi hissetmiyorum. Nefes almakta çok zorluk çekiyorum. Ve bu şekilde yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Ama her şeye rağmen hayattayım. Şöyle derin bir nefes alın. Tekrardan bırakın. Şöyle kendinize tekrardan bir bakın. Neler hissediyorsanız, vücudunuzda böyle belli bir böyle karıncalanma başlamış olabilir. Bunların hepsi iyiye işaret. Hatta dediğim gibi esneyebilirsiniz, öksürebilirsiniz. Bunların hepsi iyiye işaret. Tekrardan şöyle bir e, seviyenize bir bakın. Nasıl hissediyorsanız, e, seviyeniz düştü mü? E, yediye sekize düşmüş olabilir veya hala aynı seviyede durmuş olabilir. E, genelde düşüyor ama. Şimdi tekrar bakın, tekrar devam ediyoruz aynı şekilde. Ne hissettiğinize, bu bölgenize özellikle dikkat edin. O bölgenin üzerine yoğunlaşmaya başlıyoruz. Şu anda başımda çok fazla yorgunluk hissettiğim halde, siz ne hissediyorsanız ve nerede hissediyorsanız onu söyleyin. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Şu anda başımın etrafında çok fazla yorgunluk, üzüntü hissetsem de bu yorgunluğumu ve üzüntümü olduğu gibi kabul ediyorum. Şu anda başımın üstünde, etrafında, bütün vücudumda çok fazla yorgunluk, üzüntü, endişe hissetsem de kendimi olduğu gibi kabul ediyorum. Kendime huzur gelmesine izin veriyorum. Korku, endişe, üzüntü içinde yaşamak zorunda değilim. Bu benim hayatım. Ölenle ölünmüyor. Her şeyin bir sebebi var. Ben bunun üstesinden gelebileceğimi biliyorum.
Ben kendimi kuvvetli hissediyorum. Kendime kuvvetli olmaya izin veriyorum. Her şeye rağmen hayat devam ediyor. Ve ben mutluluğu hak ediyorum. Kendimi güvende ve huzurlu hissetmeye izin veriyorum. Kendimi serbest bırakıyorum. Kendimi acı çektirmek zorunda değilim. Hayatım devam ediyor. Ne kadar nefes almakta zorluk çeksem de kendime nefes almakta izin veriyorum. Bu duruma kendimi teslim ediyorum. Ne kadar teslim etmek istemesem de, onun öldüğünü, gittiğini kabul etmek istemesem de bunu kabul etmeye açığım. Güveniyorum kendime. Bunu yapabileceğimi tahmin edebiliyorum. Geceleri uyuyamıyorum. Uyumak da istemiyorum. Ama bunun üstesinden gelebileceğimi de biliyorum. Kendime uyumak için izin veriyorum. Panik içinde, üzüntü içinde yaşamak zorunda değilim. Bu benim hayatım. Ölenle ölmek zorunda değilim. Yaşayan bir ölü olmak istemiyorum. Eminim ki bu yol arkadaşım beni bu şekilde görmek istemiyordur. O yüzden artık kendime bakmaya, değer vermeye, bunun üstünden gelmeye izin veriyorum. Tekrardan başımızın üzerine gidiyoruz. Derin bir nefes alıyoruz ve bırakıyoruz. Tekrardan bir yoğunluk derecemize tekrardan bir bakalım lütfen. Nasıl hissediyorsunuz? Biraz daha kendinizi e, iyi hissediyor musunuz? Umarım öyledir. Ve tekrardan bir bakın, bu üzüntümüz veya bu duygularımız da herhangi bir değişiklik var mı? Başka yerlere gitti mi? Bunu dediğim gibi vücudumuza odak olmak çok önemli. Vücudunuzla olan bağlantınızı lütfen kesmeyin. Yani ölenle ölünmüyor. Lütfen devam edelim. Şu anda kendimi biraz daha rahat hissediyorum. Benim duygularıma ve düşüncelerimin sahibi tek benim. Duygularımın ve düşüncelerimin kontrolü benim elimde. Eğer kendime eziyet çektirmek istiyorsam bu benden kaynaklanıyor. Ve ben bu eziyeti bırakmaya, serbest bırakmaya artık hazırım. Kendimi işkence çektirmemin hiç gereği yok. Onu çok seviyordum.
O beni bıraktı gitti. Ama bu onun suçu değil. Benim suçum da değil. Artık ben kendimi ve onu olduğu gibi kabul etmeyi tercih ediyorum. Onu affediyorum. Kendimi affediyorum. Artık kendimi eziyet çektirmek zorunda değilim. Onu çok seviyorum. Çok özlüyorum. Ama bunu olduğu gibi de kabul ediyorum. Artık kendimi huzura, sevgiye açıyorum. İyileşme olasılığına açıyorum kendimi. Bunun üstesinden gelebilirim. Gönlüme huzur getiriyorum ve ben bu huzuru çok seviyorum. Şöyle derin derin nefes alın. Vücudunuza huzurun, mutluluğun, sağlığın geldiğini hissedin. O özellikle nerede hissediyorsanız o duyguyu lütfen oraya derin derin nefes alın. Bu derin nefesler sizin rahatlamanızı, huzur almanızı sağlayacaktır. Bazen çok fazla panik yaşıyorum. Bu çok normal. Çünkü onu çok özlüyorum. Onu her zaman özleyeceğim. Bu onu sevmediğim anlamına gelmiyor. Onu çok seviyorum ama acı çekmek zorunda değilim. Bunlar benim duygularım, benim düşüncelerim. Onların kontrolü benim elimde. Ve ben kendime artık huzur getirmek istiyorum. Artık bu vicdan, vicdan azabını üstümden art, atmak istiyorum. Artık kendime derin derin nefes alma izni veriyorum. Ve bu duruma teslim oluyorum. Onun öldüğünü artık kabul ediyorum. Ne kadar zor olsa da ben bunu kabul ediyorum. Kendimi tamamen serbest bırakıyorum. Bütün endişelerimi bırakıyorum. Onsuz da yaşayabileceğimi çok iyi biliyorum. Onun için yaşayacağım ve doya doya yaşayacağım. Bunun için kendime izin veriyorum. Çok fazla kalbim ağrısa da, onu çok özlesem de hayatım devam ediyor. Onun için bu üzüntüleri, bu yaşadığım kabusları üstümden atmak istiyorum. Bu benim hayatım. Bu benim özgürlüğüm, benim duygularım ve onların sahibi benim. Ve kendime izin veriyorum özgür olmak için. Kendimi, duygularımı kontrol edebilmek için izin veriyorum. Artık bu üzüntülerin üstesinden gelebilirim.
Derin derin nefes alın. Bütün nefesinizin kalbinize gittiğini, kalbinizi iyileştiğini, iyileştirdiğini, sellerinize gittiğini, derin derin oraları iyileştirdiğini fark edin. Bunun üstesinden gelebileceğiniz kuvvetiniz olduğunu fark edin. Biz Türk insanı olarak her şeyi yapabiliriz. Bunu fark edin lütfen. Hatta şu tarafınıza şu şöyle yumruğunuzla vurmanızı istiyorum. Şu anda çok fazla acı çekiyorum. Ama bu acı artık beni ona yakınlaştırmıyor. Bu acıyı artık bırakmanın zamanı geldi. Bu üzüntüleri üstümden atmanın, özgürlüğümü bulmanın zamanı geldi. Şöyle hissedebilirsiniz vurduğunuz zaman da. Burada thymus gland var. Bunun böyle bu şekilde <sighs> yapılması çok faydalı oluyor. Çok iyi oluyor. Kendinizi çok daha iyi hissedeceksinizdir. Bu şekilde devam edin. Çok zor günler yaşıyorum. Hayatta nasıl kalabileceğimi bilmiyorum. Onsuz yaşayabileceğimi zannetmiyorum. Onu bırakmaya hazır değilim. Ama hayatım devam ediyor ve ben kuvvetli bir insanım ve ben bunu yapabilirim. Şöyle derin bir nefes alın tekrardan. Şöyle kendinizi bir serbest bırakın. Tekrardan şöyle bir bakın nasıl hissediyorsunuz. Umarım yoğunluk dereceniz daha azalmıştır. Daha rahat nefes alabiliyorsunuzdur. Bu videoyu tekrardan E F T başlangıcından başlayarak seyredebilirsiniz. Tekrar edebilirsiniz. Noktaları biliyorsunuz. Hisleriniz üzerine odaklanarak bunları tekrar tekrar edebilirsiniz. Umarım faydası olmuştur. Eğer başka tanıdıklarınız varsa lütfen bu videoyu başkalarıyla da paylaşın. Eğer daha başka videolarımı seyretmek istiyorsanız lütfen YouTube kanalıma da üye olabilirsiniz. Hepinizi sağlıcakla bırakıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler ve saygılar gönderiyorum.